Hadi sen de katıl, hadi sen de katıl, izle, sen de dur, hadi hadi dur dur. BURAK ŞENTÜRK komik videolar, sen de dur, macera macera. Sen de dur dur, macera macera. Biz kardeşiz ve mini kuzeni yeni video, sen de düşün, hadi durma durma. BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Sen de katıl, hadi durma durma. Macera dolu bir macera. Sen de katıl bu eğlenceye. Burak abinizle video keyfi. Sen düşün BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Akla ilk gelen hangi kanal? Sen düşün. Düşün düşün. Yoksa Merdiye mı? Yoksa BURAK ŞENTÜRK komik videolar mı? Sen de düşün, hadi dur dur dur. Bu kanal iki bin yirmi bir Kasım iki bin birde açıldı. Sen de düşün, hadi durma durma. yirmi bir Kasım'da açılan bir kanal. Hadi sen de dur dur, izle bu kanalı. Komik videolar. BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Hadi hadi gel gel. Komik videolar. BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Hadi sen de katıl eğlenceye. Sen de dur BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Hadi ez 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 keyfini çıkart. Hadi sen de ez ez danslar danslar danslar, kopmalık danslar, şarkılar, videolar, akımlar. Güzel güzel akımlarda keyifli bir video sen de düşün. Hadi izle BURAK ŞENTÜRK videolar. Danslar, komik ilikler, sen de düşün. Hadi durma durma BURAK ŞENTÜRK videolar. Sen de dur, hadi dur BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Sen de düşün, hadi hadi dur BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Kardeşim sevmeli videolar. Burada komik videolar. Sen de düşün, hadi hadi durma. BURAK ŞENTÜRK komik videolar. Hadi sen de keyfini çıkart çıkart. Eğlenceye paylaş paylaş, sen de düşür, hadi durma durma. Arkadaşınızla izleyin bu kanalı, dostlarınızla izleyin bu kankalar. Arkadaşlarınızla izleyin bu kanalı, macera dolu bir macera. Sen de düşün bir paylaş paylaş, arkadaşına bu kanalı anlat. De dur hadi hadi durma. Hadi sen de dur dur, sen de durma. Başladık komik videolar. Hadi sen de durma, başladık komik videolar. Rar rar.